Sports TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz Survivor'ı konuşacağız. Survivor başlıyor ve ağırlıklı olarak da genelde sporcuları hep görürüz. Yine All Star karmasında da ağırlıklı sporculardan oluşuyor. Bu süreci biraz konuşacağız. Biraz program açılış gibi oldu Cumhur.
Programın ismi ne? Survivor Panorama.
Gündem diyebiliriz ya. Biraz hani Survivor çok farklı bir kitlesi var. Ama gördüğümüz kadarıyla da sporcular yer alıyor.
Survivor demeyelim de Survivor'daki sporcular diyelim birazcık daha.
Mesela biz şöyle konuştuk. Bu Survivor'ın, daha doğrusu son dönem Survivor'ın temeli 2012 yılında atılmış. Çünkü 2012 olimpiyatlarından sonra, yani Londra'dan sonra büyük bir sporcu kitlesi, özellikle atletler. Buna boksörden mesela Adem Kılıççı da buna benzer diyebiliriz. Gerçi onun farklı sıkıntıları var, devam edemedi. Ve sonrasında bir anda Survivor'ın temelini Londra'dan gelen sporcular ve tabii atletler çoğunlukla.
Koşan insanlar.
Bakıyoruz kadın futbolunda da var, boks da var, kickboks da var. Atakan işte Muay Thai falan da uğraşmış. Hani sporcuların Survivor'da olan süreci mesela bilmiyorum farklı ülkelerde de benzer durumlar var mıdır? Yani çok mu böyle acaba özdeşleşti?
Yo, ben Amerikan Survivor'ını çok izledim. Hiç böyle bir şey yok.
Nasıl mesela? Oradaki kadrolar nasıl?
Yani sıradan insanlar yok, halktan insanlar. Normalde zaten Survivor'ın asıl şey, yani Survivor amacımız zaten burada Survivor değil. Yani görmüş olduğumuz bir haber bize ilham kaynağı oldu. Survivor'da bu sezon 5 tane olimpik sporcu yarışıyormuş.
5'ten fazla olabilir.
5'ten fazla da olabilir. Ben 5 diye okudum onu.
Şöyle söyleyeyim mesela Adem Kılıççı, boksör. Hatta Rio'ya hak kazandı ama katılamadı biliyorsun.
Hı.
Atakan daha önce şampiyonluk yaşayan bir isim. O da kickbox hep bilinir.
Atletler var işte. 400 metre, 800 metre.
Şimdi mesela Elif Gören, Merve Aydın, Nagihan zaten tanınan bir Sema kardeşler var.
Sema Seda kardeşler var.
Mesela Birsen Bekgöz, Evrim Keklik voleybol kariyeri bayağı sürmüştü. Sonrasında daha farklı spor branşında hani yüzme hocalığı yaptı. Tekvandocu var mesela Sude Burcu. Gizem Kerimoğlu 19 yaş altı milli takım kadın futbol. Aycan Yener zaten hani daha çok bilinen, biraz daha çok göz önünde olan bir isim. Ogeday Kürekçiydi. Aynı yaştaymış mesela Ogeday'la. Devam edebilirdi belki de ama kariyerini farklı yönlendiriyor. Ardahan Uzkan Baş var. Adana Spor'da altyapılarda futbol oynamış. Berkan Karabulut hem futbol hem basketbol ama çok fazla profesyonel olamamış. Hani ben biraz çalıştım ama hani 5'ten fazla gibi duruyor.
Sen bayağı çalışmışsın dersini.
Bilmiyorum.
Olimpik olarak. Olimpik olarak 5 diye okudum ben.
Nisa galiba Covid testi pozitif çıktığı için galiba devam edemiyor. Onun yerine farklı bir sporcu gelmiş galiba.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani bizim ele alacağımız nokta birazcık daha farklı bir yer. 5 olimpik sporcunun Survivor'a katılıyor olması.
Tabii farklı.
Yani bu nereden baktığına göre değişir insanların.
Mesela şöyle düşünebilir mi kariyerlere baktığımız zaman?
Bu iyi mi kötü mü? Yani
İşte Türkiye şampiyonası, Balkan şampiyonası, Avrupa şampiyonası, Dünya Şampiyonası, Olimpiyatlar ve Survivor. Hani Survivor sanki
Biraz oraya doğru gidiyor. Olimpiyatlarla Survivor'ı böyle bir tartışabilirim yani. Olimpiyatlar mı üstte, Survivor mı üstte bizim ülke için? Galiba bizim ülke için Survivor biraz daha üstte olimpiyatlardan.
yani böyle basamaklarda Survivor kendisini oraya ekledi sanki.
Ekledi işte diyorum ya, daha ne diyebiliriz yani. Saydın hepsini: Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası, Olimpiyatlar, Balkan daha altta kalıyor.
Balkan <laughs> da var mesela, Balkan.
Survivor olimpiyatların bir üstünde gibi şu anda. Yani
Ama burada mesela yaklaşımlar nasıl? Hem sporcu yaklaşımları.
oyuncular tarafından, oyuncular gözünden ele alalım istersen konuyu. Bu olimpik sporcuların hiçbiri Survivor'a katılmadan önce biz tanıyoruz sporcuları. Spor camiasının içinde olduğumuz için tanıyoruz.
Evet. Ama tanımayan daha büyük bir kitle var.
Yani çok basit bir şekilde ele alalım. Her birinin Instagram takipçi sayısı kaçtı? Veya Twitter, sosyal medya takipçi sayıları kaç kişi tarafından biliniyorlardı?
Survivor'dan sonra ne kadar?
Survivor'dan sonra ne kadar oldu? Survivor sporculara sadece orada bir ada hayatı veya bir tecrübe değil.
Tabii canım.
Yani işin çok başka boyutları var. Yani normal kazandık.
Ama sadece Survivor da değil.
Yani şunu çok net hissediyorsun değil mi?
Mesela farklı bir yarışma formatına gidiyor biz insan diyelim.
Yani şunu çok net hissetmiyor muyuz? Survivor'da kazandıkları normalde yaptıkları meslekten çok çok daha fazla gelir getiriyor, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Zaten katılmalarının bir numaralı motivasyonları da bu olsa gerek.
Hatta şöyle söyleyeyim sana. Kazanamadı diyelim bir sporcu veya bir yarışmacı Survivor'ı kazanamadı.
Hı hı.
Ama biraz da popüler oldu. Zaten onun vibe ile beraber daha çok kazanıyor.
Yani hiç
Markasıdır, PR'ıdır, farklı televizyon programlarıdır.
hı hı.
Zaten diyor ki ben Survivor 2022'de işte buraya kadar geldim. Beni herkes tanı izliyor zaten. Ve zaten kazanmama da gerek yok. Hani artık bundan sonraki süreçte.
Ya hiçbir şey olamıyorsan influencer oluyorsun zaten.
O da farklı bir...
Yarışma boyunca elde ettiğin takipçi sayısıyla hiçbir şey olamıyorsan bile influencer oluyorsun.
Evet.
Orada birkaç tane markaya zaten iş yapınca normal hangi sporu yapıyorsan, hangi amatör branş demeyi çok sevmiyoruz biz ama hadi insanların anlaması için amatör branş diyelim yine.
Teşekkür ediyorsun. Olimpik branş.
Yani futbolun, basketbolun haricinde kalan, belki voleybol da orada hariç tutabiliriz.
Tabii.
Diğer branşların oradan ne kadar kazanıyorsa diğer türlü sadece Survivor'da takipçi sayısını yükselterek çok daha fazlasını kazanıyor ve bu da oyuncu özelinde baktığın zaman şey dersin ya, olimpik sporcu kardeşim nasıl kariyerini böyle riske atabilir, nasıl böyle bir şey yapabilir diye.
Şimdi
İşin diğer tarafından bakıyorsun, dünyanın gerçekleri var.
evet. Çok büyük bir gerçekler ama onlar.
Böyle bir fırsat sunuyor sana. Büyük ikilem bence. Ama büyük ikilem ama sporcular hiç tereddüt etmiyorlar. Yani direkt zaten Hı hı.
Etmiyorlar. Ben şuna eminim. Birçok sporcuyu da tanıyorum. Böyle program da yapıyoruz.
Hı hı.
Off the record konuştuklarımız da var.
Hı hı.
Çok izleyen var Survivor'ı.
İnanılmaz tanınırlık zaten yani.
Ve şu anda böyle bir süreç yaşansa katılmak ister misin diye sorsam hepsi, çoğu da ister. Hepsi demeyeyim de çoğu ister. Ve bunlar da iyi sporcular bu arada.
Kim istemez? Hani futbol en çok izlenen branş olduğu için futboldan ele alalım.
Kim istemez?
Futboldan bile sence katılacaklar olabilir mi? Yani şeyi bırakıp.
İşte Arda Turan falan deniyordu. Geçen gün konuşuldu sanki. Yani şu an için değil de ne zaman katılır falan diye.
Ya o çoktur konuşuluyor. O Acun'la ilişkilerinden kaynaklı olarak konuşuluyor.
Ama sen söylemiştin galiba katılmaz belki ama Panorama'ya belki Yorumcu.
<laughs> Yorumcu olarak mı diyorsun?
Ya çok adı geçtiği için söylüyorum. Mesela İrem Yaman'ın da adı geçmişti.
O da bıraktı.
O da bıraktı. İşte daha doğrusu Twitter'daki konuşmaları ben aktarıyorum. İşte İrem Yaman, Fatma Uruk. Hani bu isimler çok böyle yükseldi sosyal medyada ve işte devam edenler var. İşte İrem Yaman bıraktı. Acaba Survivor mı geliyor diye hemen böyle bir sosyal medyada, Twitter'da özellikle sekme açılmıştı.
Ya bunu konuşuyor olmak sence acı verici bir durum mu?
Ama katılmadı tabii İrem ve Fatma.
Gurur duyulacak bir durum mu? Biraz burasından ele almak lazım olayı.
Şimdi şöyle, bu sporcular Türkiye'de, hatta dünyada da böyle futbol çok biliniyor. Ama işte yüzmedir, atletlerdir, başarılı olsalar bile çok nadir. Emrah Sakçı yavaş yavaş mesela o duruma geldi. Farklı sporcuların, çok spesifik sporcular var ama genelde çok fazla tanınmıyorlar. Ama burada elde ettikleri şöhret, belki kazanç, belki oradaki PR cezbedebilir sporcuyu.
Yani yaptıkları sporda besledikleri motivasyon yeterince güçlü değil. Ya da o şartlar o motivasyonu hissetmesi için gereken şartlar, altyapı oluşturulmuyor.
Olamayabiliyor. Evet.
Gözüyle mi bakıyoruz yani? Öyle mi oluyor?
Ya biraz öyle gibi duruyor. Yoksa baktığımız zaman yarışmaya, yani sporculara yaşı aslında çok büyük olmayanlar da var.
Çünkü tabii ki hepsi aktif spor yapıyor neredeyse zaten.
Aktif, yani çoğu öyle. %75 öyle.
Yani işin şurasından bakmak lazım. Türkiye'den sıyrılalım, dünyanın geri kalanı için bir olimpik sporcu bir aktif spor yaparken bir anda bir yarışma programına katılıyor ve yarışma programı 6 ay kadar falan sürüyor.
İşte
Normalde biliyorsun yani bir atlet 10 gün, 15 gün, 20 gün idman yapmasa derecesi böyle neredeyse 0.5 saniyeye kadar falan düşer ki 0.5 saniye dediğinde seni branşına göre 1. sıradan 4. sıraya falan atabilir yani çok büyük şeyler.
çok net bir örnek vereyim. Çok bilinen ve bu yıl kadroda olan bir isim var, Aycan Yanaç. Aycan Survivor'a giderken, ilk kez katılırken, bu ikinci katılımı yaptık program.
Birkaç defa da program yaptın zaten.
Fena oynamıyordu. Hatta milli takıma kadar yükselmişti. Almanya'da oynuyordu. Necla Hoca'nın süreci vardı. Yani Survivor'a gidiyorsun. Bizim burada takım arkadaşlarımız var. Onlar buradalar. Milli takım için oynuyorlar. Sonrasında performansa düştü ve tamamen Aycan Survivor'a ağırlık verdi. Hatta orada da biliyorsun Acun'la maçları falan da vardı. Acun Ilıcalı'yla. Döndükten sonra aslında belki de performans olarak çok da yeterli değildi. Ülkemizde ALG Spor'la anlaştı ve baktığın zaman da hiçbir zaman ALG Spor'da direkt 11 oyuncusu olmadı. Gerek Şampiyonlar Ligi'nde gerekse ligde hep böyle sonradan.
Zaten o amaçla da transfer edilmemiş gibi duruyor.
Sonrasında konuştuğum kadarıyla yöneticilerle, ben önceden biliyordum gideceğini. Bana da söylemişlerdi. Biz Ocak ayında yollarımızı ayıracağız karşılıklı olarak. Çünkü Aycan'ın hedefi Survivor. Ki Aycan'ı da biliyorum gerçekten futbol oynamak isteyen ve futbola hani aşık diyebileceğimiz profilde bir sporcuydu. Ama Survivor daha ağır bastı.
Yani burada o zaman şu soruyu ben sorayım sana. Bu sefer soruyu soran taraf ben olayım.
Sen ol.
Bir milli sporcunun hedefinin Survivor olması soru işareti.
Soru işareti, evet soru işareti. Yani şöyle, yani soru işareti Şimdi hedefler, planlamalar biraz onu gösteriyor.
Soru aç, <laughs> o soru işaretine cevabı senden istiyorum.
İkincisi burada iki farklı sporcu profili var. Bir tanesi amacına ulaşmış. Zaten bu işten ekmeğini kazanmış, bitirmiş.
İlhan Mansız gibi, Serhat Akın gibi, Ümit Karan.
İlhan Mansız, Serhat, Numa da galiba katılmıştı. Nagihan da biraz öyle sanki. Çünkü yaş olarak da çünkü yüksek.
Olabilir, çok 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 şey değil mi?
Ama mesela daha genç isimler var bir de. Umduğunu bulamamış sporda. Yeteri kadar bulamamış ve kazanamayacak o miktarları ve o kadar ünlü de olamayacaklar.
Hı hı.
Bir de şey profili var. Evet yani ben sonuna kadar çalışsam da çalıştım, şampiyon da oldum ama beni Türkiye çok fazla tanımıyor. Çok da fazla para kazanamayacağım. Ben Survivor'a gideyim. İki farklı böyle grafik var sporcu özelinde. Prime bir sporcuyu düşünebiliyor musun mesela gitsin?
Bu ikisine de uymayan bir sporcu söyleyeyim mi sana?
Kim o?
Sercan Yıldırım.
Sercan Yıldırım oynadı.
Adam Şampiyonlar Ligi'nde oynamadı mı?
Şampiyon da oldu galiba.
Galatasaray'da oynadı.
Galatasaray'la şampiyon sezonda vardı.
Yaşı kaç şu anda Sercan Yıldırım'ın? 31 falan galiba öyle.
Sercan 90'lı mı acaba? 90'lı olabilir.
Ya bilmiyorum işte 30-31 falan yani o civarlarda.
31 30 belki. Bir bakayım ya dur.
Ya Survivor'dan sonra da bir dönmeye çalıştı zaten.
Dönmeye çalıştı.
Yani futbola karşı bir motivasyonunu mu yitirdi acaba? Yani bir heyecanını mı yitirdi?
Merak ettim Sercan'ın yaşına.
Çünkü
Sercan Yıldırım.
bana çok garip geliyor yani sadece bana garip gelmiyordur diye düşünüyorum.
90 doğumlu, 31 yaşında.
Bak 90 doğumlu.
32 olacak. Bursaspor, Galatasaray. Bu arada Sercan ikinci defa katılıyor Survivor.
İkinci defa katılıyor. <laughs> Evet, öyle de bir durum var.
Ya futbolu kafasında bitmiş demek yani. Performans olarak. Bir de Bursaspor şampiyon, Galatasaray'da.
Ama şey de değil işte yani böyle ikinci ligde, üçüncü ligde falan. Ha adam Bursaspor'la Şampiyonlar Ligi'ne çıktı. Galatasaray'a transfer oldu.
Evet.
Ve daha 30-31 yaşındaki hani öncesinden de bahsediyoruz.
Evet.
Yani 28 yaşında falan 20 yani kariyerinin zirvesinde, zirvesi olacak yaşlarda hani diğerleri popülarite olarak hani diğer tarafları
Bir de biliyorsun mesela Sercan... Hayır, şu an Sercan Yıldırım desek nasıl son zamanlarda bilirsiniz? Kimse Galatasaray performansı, Bursaspor şampiyonluğuyla bilmez. Sen Survivor'ı daha fazla takip ediyorsun.
Survivor'da o son yapmış olduğu atakla dokunulmaz.
Yani sen Survivor'ı daha çok takip ediyorsun.
Ya ben izliyorum ara ara. Ben seviyorum yani.
Yani.
Şeyde değil bu arada. Yani Survivor'ın ambiyansı, yaşatmış olduğu o tatil hissiyatı falan, ada hayatı bilmem ne falan böyle cezbedici geliyor.
Tabii. Evet. Aday hayatı. Yeni kuşak özellikle.
İnanılmaz izliyorum diyemem ama böyle denk geldiği zaman açarım ve takılır kalırım orada.
Tabii. Bakıyorsun. İşte nasıl bilinir Sercan Yıldırım son yıllardaki Sercan?
Bakarım yani kim ne yapıyor, ne diyor vesaire. Müziklerini çok güzel seçiyorlar bu arada, onu söyleyebilirim.
Evet.
O ekip kim bilmiyorum ama
Orada olma hissiyatı veriyor belki hani istek olarak.
enteresan bir televizyon programında arkada Red Hot Chili Peppers'ın, Pink Floyd'un falan çalıyor olması böyle enteresan bir garip bir şey yani.
Hissiyat yaratıyor.
Bu yaşlarda olmaması gerekiyor ama hemen bir bağ kuruyorsun orada.
Peki bir şey söyleyeceğim Cumhur. Sporcular katılıyor. Kulüpleri de izin veriyor. Federasyonlar da herhalde bu konuda izin veriyor.
Ya ben federasyonların bakışını çok merak ediyorum diyeceğim de federasyonların bakışını da biliyoruz.
Spor
Gayet normal karşılıyorlar pek çoğu.
olumlu yani normalden ziyade daha iyi bakan da var. İyi ki giden de sanki öyle bir durum da var.
Ama işte spor konusunda ele aldığımız zaman nasıl olacak o zaman? Yani Survivor için mi sporcu yetiştiriyoruz veya ki bunlar dediğim gibi yani alanlarında, branşlarında başarılı atletler, başarılı sporcular.
Hem gönüllü hem de ünlülerde de benzer durumlar. Şimdi gönüllü...
Ya açtın yine dosyayı.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ben gönüllü ekibine bakıyorum bayağı ünlüler. <laughs>
<laughs> Ya oraya hiç girme. Orası zaten o sadece isim olarak öyle.
Yani mesela Evrim, Ogeday, mesela Anıl Berk Baki, Decathlon'da Türkiye şampiyonu. Sonra güreş milli takım antrenörlüğü falan bulabildiğim kadarıyla bilgi. Ogeday bilinen bir isim. Aycan ünlü müydü bir önceki serisinde? Bir önceki. Şu an ünlüler takımında. O zaman acaba gönüllü müydü? Kadın futbolda ama enteresan bir şekilde bundan önce geçen sene de biliyorsun kadın futbolda bir ismimiz vardı.
Bilemeyeceğim, hatırlamıyorum.
Ünal Hoca'nın da yeğeniydi aynı zamanda. İsmi neydi ya?
Dur, yok unuttum. Aklıma gelmeyecek ama şeyin başlarında elendi.
Ben programa çıkardım.
Ne denir? Programın başlarında elendiğini hatırlıyorum.
Evet. Hatta başkan da Rizeliydi. Sağ olsun.
Okay.
İdris Başkan.
Birazcık böyle yani Karadeniz'de özellikleri çok ağır basan bir hanımefendiydi kendisi.
Evet. Birazdan bakarım. Aycan'la beraber kadın futbolundaki yükselişte bence Survivor'ın katkısı yok değil.
Abi bak işte nereden baktığına bağlı. Yani biz şu anda ama mesela bizim şu anda muhabbet de çok dağıldı.
Yani enteresan bir şekilde kızın ismi dağıldı.
Yani biz <laughs> spor tarafından ele alacağız, spor tarafından ele alacağız dedik, bambaşka yerlere geldik.
<laughs> Evet.
Şimdi işin neresinden bakarsan pozitif ve tarafları ortaya çıkıyor. Başka bir pencereden baktığın zaman çok fazla negatif tarafı.
Sancakay. Sancakay.
Ha Sancakay, evet doğru söylüyorsun.
Peki son olarak Cumhur, nereden bakmamız gerekiyor? Yani sen bir federasyon başkanısın. Nereden bakmak istersin? Sen bir sporcusun.
Ben spor federasyonu başkanı olsam benim bakacağım yer çok açık ve net olur.
Nasıl bakarsın?
Yani ben çok garip karşılarım. Çok demek zorunda hissederim kendimi.
Yani ne işin var der misin? Tamam diyor ki sporcu, Sayın Başkan diyor, ben diyor beni seçtiler diyor.
Çünkü hayır, herkesin özgür tabii ki yani isteyen istediğini yapmakta serbest. Orada hiçbir konu yok. Yani ben kendimi sorgularım, ülke sporunu sorgularım, oyuncuya sağladığım şartları sorgularım.
Bu arada Survivor'a
Acaba bu seçimi niye yapıyor?
evet.
Ya Survivor gerçi çok uç bir örnek, çok ekstrem. Çünkü Türkiye televizyon tarihinin gelmiş geçmiş en çok izlenen programı olabilir muhtemelen.
Bir de şu var tabii, oradaki şartlar konusunda fiziki anlamda da hazır sporcunun hani daha fizik olarak da sporcu kökenli olması.
Emin değilim. E tabii. Ama şöyle bir şey var işte. Oraya gidiyorsun, orada yaşıyorsun, geliyorsun. Geldiğin zaman da tamamen sporla kopmuş oluyorsun. Hem fiziki şartlarında hem antrenman eksikliği.
Benim yakından bildiğim Batuhan var. Devam ediyor hala. Batuhan Eruygun biliyorsun sıkıntılı da yaşamıştı sağlık anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Gitti geldi, devam ediyor hala.
Nasıl devam edebiliyor mesela?
Devam ediyor tabii, hani olimpiyat görmedi ama en azından spor kariyerini devam etmeye galiba çok fazla zaman geçirmedi.
Çok fazla zaman geçirmemiş olabilir orada.
Yanlış hatırlamıyorsam. Yani birinin yerine girmişti galiba ya da çok erken elendi. Öyle bir durum vardı. Peki sporcusun.
Neyse sen.
Yani önünde hedefler de var.
Hı hı.
Türkiye şampiyonluğunu devam ettirebilirsin. Avrupa şampiyonluğunu düşünebilirsin. Olimpiyatlar gelecek 2024 Paris'te. Gerçi bu kadrodan devam edenler var mı çok emin değilim. Yani bu kadro galiba biraz daha All Star, biraz daha sporu bırakan bir kitle gibi duruyor ama ilk kez girenler de oldu geçtiğimiz yıllarda. Bir olimpiyat hedefliyorsun. Hani bir taraftan da Survivor var. Ne düşünüyorsun sporcu?
Çok zor.
Ya idealist mi olmak gerekiyor diğer anlamda?
Çok zor işte. Ne olmana bağlı. Hayatın gerçekleri var, hayatın şartları var. Diğer taraftan bir ün, şan şöhret elde edeceksin ki o şan şöhret zaten direkt paraya dönüşüyor.
Bir de şey var biliyorsun.
Acun'a dokunmak da var. Hani Acun
Ya o da var. Çok fazla şey var. Parametre o kadar fazla ki. Ya bunların hepsi, bunlar bak bu tarafta o kadar çok şey var ki senin hayatını maddi anlamda 4-5 basamak birden atlatacak bir sürü ne var?
ya çok elma şekeri var orada.
Madde var. Diğer tarafta da bir tane şey kalıyor elinde. İdealist olup o yolda devam etmek. Olimpiyatlar yolunda ya da işte o dünya şampiyonluğu yolunda. Bunun getireceğini de biliyorsun. Ne getirir ne götürür onu da biliyorsun. Şimdi muhtemelen şöyle yapıyorlar. Tartıya koyuyorlar bunları. Bu taraf hem çok daha kolay geliyor. Yapması çok daha kolay. Çünkü diğer tarafta çok disiplinli ve inanılmaz derecede tempolu bir şekilde neredeyse asosyal bir biçimde çalışıp sonucunda ne elde edeceğini de bilmiyorsun.
Evet. Bilmiyorsun.
Madalya alacak mıyım, almayacak mıyım?
Diyelim ki madalya aldın.
Yani ilk turda da elinebilirim ve kimsenin yine benden haberi olmaz diye.
Diyelim ki madalya aldın. Ne kadar konuşulacaksın?
Diyelim ki madalya bile ne kadar seni tatmin edecek, tamam mı?
Tabii.
Onun maddi getirisi ne kadar olacak? Diğer tarafta da tamamen hiçbir şey yapmadan çağrılıyorsun. Ne kadar işte hani böyle ada şartları bilmem ne falan da hani bir hazırlığın yok. Hazırlık yapmadan da gidiyorsun işte.
Her akşam veya her akşam oluyor değil mi? Ya da 2 günde bir oluyor Survivor.
Her akşam ya koyarlar herhalde.
Her akşam veya tekrar da oluyor. Her akşam ana akımda çok ciddi bir saat diliminde sen görüneceksin.
Hı hı. Evet.
Bu da elma şekeri, evet.
Diyorum ya şan şöhret. Ya şan şöhret zaten Survivor'a katılıyorsun. 5000 Instagram takipçin var. Survivor'dan eleniyorsun, 1 milyon olmuş. 1 milyon Instagram takipçisi ne demek biliyor musun? Influencer'lar için. Ya hayatının geri kalanında bir şey yapmana gerek yok demek yani.
Ciddi bir... Böyle oldu galiba.
Oradan bakıyorlar. Şimdi mesela biz de böyle zaman zaman ben şey yapıyorum böyle çok kendi içimizde konuşurken çok fevri konuşabiliyorum abi böyle iş mi olur vesaire falan diye.
Evet.
Ama işin içinde ben olsam çok büyük tereddütte kalırdım açıkçası. Kalırdım yani muhtemelen de herhalde seçeceğim taraf bu taraf olabilirdi.
Survivor tarafı mı?
Survivor tarafı olabilirdi.
Olabilirdi.
Olabilir. Türkiye'nin gerçeği bu. Bak Amerika'da, Fransa'da bunu yaptıracaklarını hiç zannetmiyorum. Yani böyle bir ortamın oluşmasına izin vermezler. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Biraz spor iklimine de giriyoruz aslında. Bakış olarak yani.
Yani evet, yani bir spor iklimimiz maalesef böyle.
Bakalım Survivor başladı. Biz de sporcuları yakından takip edeceğiz gibi görünüyor. Ama farklı gündemlerle de Sports TV YouTube hesabında böyle özel içerikler, bir panorama çıkartılabilir belki.
Survivor <laughs> Survivor panoramanın panoraması diye.
Panorama sporcu özelinde <laughs> olabilir. Bu videoyu noktalayalım burada. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere.